İhtiyacı vardı. İşte çağrılmaya başladım. Kimler mesela? Örneğin Nükhet Duru, Erol Evgin o zamanlar. <laughs> Yıldıray Çınar'a bile çaldım. Müzeyyen Senar'a bile davul çaldım orada. Ferdi Özbeğen'le çaldım. Hatta Ferdi Özbeğen'le bir şeyim var benim, bir olayım var. Gece konser veriyoruz, gündüz çalışma yapıyoruz. Adama bir piyano koydular sahneye. Bizim davullara yeri yok. Dedim ben nereye kurayım takımları? Ferdi Özbeğen dedi, vallahi dedi ne sağıma ne soluma, hiç buralara kurma, nereye istersen kur. Dedik yer yok. Zaten piyano sahneyi doldurdu. Vallahi dedi o senin sorunun. Ve biz davulla takımın yarısını kurduk çünkü yer yok. Çalışmaya başlıyoruz. Bana diyor 1, 2, 3 dedim mi pat giriyoruz. Tamam dedim. 1, 2, 3 pat giriyoruz. Dur, olmadı. Allah Allah dedik. Baştan 1, 2, 3 pat giriyorum. Olmaz, olmaz diyor. Dedi bana dedi Türkiye'de davulcu dayanmadı. Dedi. Dedik tamam da nerede yanlış gideriz? Yanlış giriyorsun diyor. İyisi mi dedi, sen dedi bütün konser boyunca bu akşam iki dörtlük çal. Tik tak tik tak tik tak o kadar. Ne davul solosu istiyorum dedi, ne zillere vur, ne şey. Dedim daha iyisi dedim, getireyim bir tane otomatik davul kutusu. Koy yanına dedim, bas. Sen de rahat, ben de yokum, ben de rahat. Yok dedi, olmaz dedi, sahnede davulcu olması lazım. Tamam dedik. Neyse dedi, sen söylediğimi yap bu akşam dedi. Çalışma bitti. Çekip gitti. Bizim bas gitarcı Adanalı Serdar, METİN dedi. Boş ver ya dedi. Moralin bozuldu ya. Sen dedi bu akşam çık. METİN dedi bu kadar sene nasıl davul çalarsa öyle yap dedi. Zaten dedi konser başladı mı bir şey de yapamaz. Mecburi dedi ne çalarsan zaten orada devam edecek seninle. Tamam tamam. Gece ağzına kadar salon dolu, konser salonu. Bu Ferdi Özbeğen sahneye geldi. Söylediğim gibi dedi, anlaştığımız gibi 1, 2, 3 tak dedi. Bizim METİN yani <laughs> bendeniz bir davul solosuna girdim.
Bıraktı, Allah Allah dedi. Döndü. Göz göze geldik. Yine Allah Allah dedi. Aa dedi, bizim davulcu azdı dedi bu akşam. Falan. Bir konser verdik. <laughs> Konser bitti. Bu tabii indi. Gitti mutfağa. Ben de davullarımı, takımlarımı toparlamaya başladım. Bir baktım bunun elinde bir tencere. Nerede benim o azgın davulcum diyor. <laughs> Tabii insanlar ayrıldı. Ona dedi ellerimle pilav yedireceğim. Hiç unutmam. Davullarımı, takımlarımı orada bırakıp kaçmaz mıyım ben? Gittim <laughs> ertesi günü, zannedersem Fadıl abinin yeriydi orası. Ertesi gün gittim takımlarımı aldım oradan. Onu hiç yani unutamayacağım olaylardan biri. Altı zaten dev gibi bir adam Ferdi Özbeğen. Ben koşuyorum, o koşuyor. Salonun içerisinde zorla elleriyle pilav yedirecekmiş. Ya bunlar çok güzel şeyler. Ondan sonra başka bir orkestra kurduk orada. Yıldızlar Orkestrası diye. İşte İngiltere'de en başarılı müzik devrem o zamandı. Kemanda Turgay Göçen, kanunda Naci Göçen, Tufan arkadaşımız İzmirli, Serdar Adanalı. Çok çok başarılı bir devre geçirdim Yıldızlar Orkestrası'yla. Hatta hafta sonları yetmediği için çarşamba günü de düğün yapıyorduk. Sırf yani bizi kiralasın diye düğün sahipleri çarşamba günleri bile düğün yapıyorduk. Çok güzel, yani çok güzel günlerim geçti Yıldızlar Orkestrası'yla. Bunun yanında zencilerle müzik deneyimlerim oldu. Brixton'dan. Müthiş, yani müthiş caz orkestrasıydı. Onlarla, Rumlarla çalıştım. Buzukici Dodi diye bir arkadaş sağ olsun çok, yani çok iyi bir çocuktu. Bir gün Oxford'da bir düğün vardı. Gittik işte salona girdik aletlerle falan. Dedi Metin dedi, biliyorsun dedi yani böyle düğünlerde içki eksik olmaz dedi. Yani insanlar sarhoş da olabilir dedi falan. Sakın dedi Türk olduğunu belli etme. Dedik herhalde çıkıp da Türküz bilmem neyiz falan çağıracak değilik dedim. Davul çalmaya geldik. Sen dedi sakın şey etme dedi. Belli etme dedi. Bakarsın dedi sarhoş olur dedi. Milliyetçi olur dedi. Gelir bir şey olur dedi. E hadi ben girerim araya. Kafasına geçiririm buzukiyi dedi. Yani bu şeylere dedi şans vermeyelim. Tamam tamam. Biz başladık işte dans müziğidir, odur falan her şey yolunda gidiyor.
Ondan sonra oyun havaları başladı. Çifte telli. Şimdi benim Yıldızlar Orkestrası'ndan, kemancı Turgay arkadaşımdan öğrendiğim çok şeyler vardı. Adanalı'ya Adana çifte tellisi. Yani bütün davulları kullanarak çifte telli çalmak. Yani sadece böyle zil trompet değil. Biz başladık tukkarata tuku tak tuka tuku tak. Yıktık ortalığı. Ansızın bir Rum oynaya oynaya sahnenin yana geldi. Uzandı. Sen dedi Türksün. Ben yani EO dedim. Bak beceremen de dedi. EO demeyi de beceremedin diyor. Sen diyor Türksün. Dedim Türk'üm. Ben sana bir şey sorayım. Ama müzikte devam. Tıkırta tıkı taka tıkır tıkı da çalıyoruz. Dedim ben sana bir soru sorayım. Sen dedim <laughs> benim Türk olduğumu nereden anladın? Regumbare dedi. Böyle çift telli ritmini dedi. Türklerden başka kimse çalamaz dedi. Onun için dedi. Şimdi bir gözümde Dodi'de yani Buzukici'de dedik bakalım hangi yöne eğilim olacak bu konu. Yani kavga mavga çıkarsa Dodi'ye bakıyorum. Dodi bana bakıyor. Ansızın adam böyle ceketin iç cebinden bir tomar para çıkardı. Yağmur gibi kafama isterlin yağdı. Ondan sonra gitti arkadaşlarının yanına oynuyorlar. Ondan sonra arka arkaya geliyorlar. Tutam tutam isterlinler yıkadılar. Yani örtülüyorum böyle isterlinler kafamdan aşağı yağmur gibi. Yaptık düğünü bitirdik. Ondan sonra iş parayı <laughs> paylaşmaya geldi. Dodi çantanın içerisindeydi paralar. Dodi dedi Metin al dedi bu çantayı. Dedim niye? Dedi ben dedi bu kadar eğlenmedim dedi. Ya bir müzisyen olarak dedi bu kadar eğlenmedim dedi. Senin hakkındır bu para dedi. Bizim dedi zaten alacağımız para dedi. Biz onu pay ederiz dedi şeyden düğün sahiplerinden. Müzik hayatıma niye son verdim? Bir gün yine orkestrayla düğünümüz var. Pazar günü. Cumartesi bir telefon. Metin düğün iptal olundu. Yarınki düğün. Tamam dedim bir şey değil. Problem oldu dediler. İptal olundu. Tamam dedik. Pazartesi Düğünde olan diğer arkadaşlar bana telefon ettiler. Metin iyi misin? İyiyim, sağ olun. Tamamdır. Sen niye yoktun akşam? Nerede? Dediler düğün salonunda, düğünde. Dedim düğün iptal olmuştu ondan dolayı. Ne iptal ya dediler. Bütün orkestra oradaydı, sen yoktun. Dedik iyi ya. Allah Allah. Hem dediler elektronik davul getirdiler dediler. Ve zaten düğünün içine de ettiler. Kullanmayı da bilmiyorlardı. Tatsız tuzsuz bir şey oldu. Dedik vay be. İyi dedim. Çarşamba günü çalışmamız var. Çarşambaya gittim. Oturdum çalışma davullarımın başına. Onlar bana bakıyor arkadaşlar. Ben onlara dedim ya sizinle çalışmak çok zor dedim. Siz dedim o kadar profesyonelsiniz. Size eşlik edemiyorum. Müsaadenizle ben gruptan ayrılmak istiyorum. Yok ya falan filan. Dedim izin verin ayrılayım ben bu orkestradan. Tamam dediler. Dedim bir el atın dedim. Benim işte davulları arabaya koyalım. Bana bunlar yardım da ettiler. El attılar. Davulları koyduk arabaya. Ayrıldım. Müzikten o kadar iğrendim ki size yani anlatamam. Yani 3 kuruş daha fazla para kazanacaklar diye otomatik elektronik davul getirmişler orkestraya. Bana da düğün iptal olun dediler. Ve ertesi gün bana diğer arkadaşlarım açıp söylüyorlar. Ayrıldık. Allah'ın işine bakın. Ben aldım takımları. O gece hırsızlar orayı soydu. Bütün aletler çalındı. Benim davullar kurtuldu. Yani adalete bakın. İşte adalet böyle. Ve müzik hayatıma son verdim. Neyse bu olaylardan sonra, olaylardan dolayı müzik hayatıma son verdim. Ama inanın içimde yani müziğe devam edememek bir yara gibi kaldı. Ama ne şanslıyım ki bizim ailenin artık genlerinde müzik var. Yani bizim ailede doğan kız veyahut da oğlan natural olarak müzisyen olarak doğar. Ve ben bayrağı kızıma devrettim. Kızım Ayla Peksoylu, yani Angelay. Ve işte bu müzik hasretimi de Kızımı seyrederek, izleyerek gideriyorum. Kıbrıslı genç yeteneklerimize, müzisyenlerimize başka bir tavsiyem. Orijinal olunuz, çok çalışınız, kültürünüze dikkat ediniz, sahip çıkın. Müzik, telaffuzu çok önemli, diksiyonu çok önemli. Bu ellerinizde tuttuğunuz aletlerinizin hakkını veriniz. Kopyacılıktan vazgeçiniz. Öz müzik yapınız. Artı son zamanlarda Kıbrıs'ın en güzel bir şey olan 9-8'lik müzikler, neşeli müziklere yönelin. Böyle ah yandım, vur gitti, denize düştüm, boğuldum, bilmem kafama uçak düştü, bilmem ne, böyle şeylerden vazgeçiniz. Kendi öz kültürü ve öz müziğinizi hiçbir zaman eksiltmeyin. Ama bunları da yaparken müziğin edebi kanunlarına da riayet ediniz. Sakın kopyacılık, böyle taklitçilikten kaçınınız. Teşekkür ederim hepinize.